Miskinlikte buldular. Kimde erlik var ise, merdivenden ittiler, yüksekten bakar ise. Gönül yüksekte gezer, dembedem yoldan azar. Dış yüzüne o sızar, içinde ne var ise. Aksakallı pir hoca, bilmez ki hali nice, emek yemesin açça, bir gönül yıkar ise. Sağır işitmez sözü, gece sanır gündüzü. Kördür münkirin gözü, alem münevver ise. Gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı. İki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise. Sen seni ne sanırsan, ayrığa da onu san. Dört kitabın manası budur eğer var ise. Bildik gelenler geçmiş, konanlar geri göçmüş. Aşk şarabından içmiş, kim mana duyar ise. Yunus yoldan ırmasın, yüksek yerde durmasın. Sinle sırat görmesin, sevdiği didar ise, sevdiği didar ise.